Herkese merhaba, çabuk sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız da. Bir de bilgisayarımız geldi ben ama zaten bilgisayarım yaptık işte. Ama zaten onu da e, birkaç gün önce yaptık. dört gün oldu. dört gün oldu. dört beş gün oldu. Ama o videoyu kaç gün önce o videodan bir e, dur lan. O videodan sonra yani. Neyse bilgisayarımız oldu. Ben Fortnite falan indirdim. Ama video nasıl video çekeceğimi yapacağım. Şimdi maçı kazandıktan veya maçı kazanmamız aslında gerek yok. Maçı birkaçıncı olursak, üçüncü, üçüncü olursak mega kutu alıyoruz yani. beş altı yüz olması lazım. O leş kokuna koyayım ben senin. Zaten leşsin. Bir de leş koku gelse önüne de zaten sen bir leşsin zaten. Eee dur bak hesabıma bak. Çok hesap makinesi. Hesap makinesiyim. Kardeşim ben Cross Star Türk değilim lan. Ben Nani Star Türk. Nani nani. Nani nani. Yunus Emre, Yunus Kerem var ya arkadaşlar. Y K T Gamer'ın Y K T Gamer'a ne çıktı biliyor musun? Nani çıkmış. Ya taş birikmiş. Anka Crow almış. Nani çıkmış. Bir de Gale çıkmış. Çocuğun şu an yirmi dokuz karakter var. Bilgisayar hesabında Leon'u var ama. Ama o hesapta da nasıl çıkıyor ya bu çocuğa? Ben anlamıyorum bu çocuğu. Ne yapıyor? Elmas mı yatırıyor? Ama biriktirdim diyor valla. Ben çok inanmıyorum ama. Neyse mektubumuz geliyor şimdi. altı yazarsa sevinmem aslında. yirmi beşinci karakterimiz var. İnşallah altı yazar. Hadi altı. Dur bir dakika şey yükselteyim. Nani. yedi seviye Nani'miz oldu. Çok mutlu oldum. Ha, hiç o kadar mutlu oldum ki. Hem de çok mutlu oldum. Niye ben bu kadar şanssızım arkadaşlar? Bana niye hiç karakter çıkmıyor? Oranına gelin hasta. Orana bakın orana. Oranı görünce ağzını sıçacak. Efsanevi oranı dokuz yüz elli dokuz. <laughs> Efsanevi istemiyorum ama. Ben destansı karakter istiyorum. İnga inga sana bana bangi inga derim ben. Babama diyeceğim bana alamaz almaz. <laughs> Dur lan şey sezon bitince sezon sezon değil lan. Şey işte birinci sezon bitince sezon bitince yine burası yenilenecek. Oy bebeğim. O yine büyük kutu. Allah bela on üç şey beklememiz lazım. <laughs> Oh yeah boy. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.